Evet, birkaç örnek çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Elektrik santrallerinde yüksek voltajda üretilen enerji yüksek voltaj hatları ile yerleşim yerlerine getirilir ve bir cihaz yardımıyla evlerde kullanılabilir hale getirilmektedir. Bu cihazın adını tahmin eden öğrencilerden hangisinin tahmini doğrudur demiş. Arkadaşlar, elektrik voltajını yükseltip düşürmeye yarayan araçların adı neydi? Transformatörler idi. O halde direkt transformatörü bulursak buradan cevabında Bolu Miray olduğunu ne yapmış oluruz? Görmüş oluruz. Yukarıdaki elementlerden mıknatıs tarafından çekilenler ve çekilmeyenler olarak küme oluşturuluyor. Buna göre elde edilen kümeler hangi şıkta doğru verilmiştir? Bakın hemen işaretleyelim. Demir, nikel ve kobalt mıknatıs tarafından çekiliyor. Bu şıkkı aramamız gerekli. Demir, bakır, gümüş gitti. Demir, bakır, gümüş gitti. Demir, nikel, kobalt. Böylelikle çekilenler yazması lazım altında. Evet. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Vücudumuzda üretilen insülin ve glikagon hormonları birbirine zıt olarak çalışmaktadırlar. Buna göre bu hormonlar arasındaki ilişki aşağıdaki ilişkilerden hangisi arasında bulunmaktadır? Bu konuya baktığımızda arkadaşlar elektrik motoru ile jeneratörün çalışma prensipleri neydi? Birbirine zıt idi. Elektrik motoru elektrik enerjisini hareket enerjisine, jeneratör ise hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürüyordu. Bir öğrenci sınıfındaki arkadaşlarından Serkan, Emine, Leyla'nın baş harflerini mıknatıslarla oluşturarak sel yazısını elde etmek istiyor. Ancak yazının kendi istediği gibi düzgün olmadığını görüyor. Buna göre Ahmet'in yazısını bozan harf hangi arkadaşının adının baş harfidir? Demek ki bu öğrencinin adı neymiş? Ahmet'miş arkadaşlar. Bakın burada bir problem olmaz. Zıt kutuplar birbirini çeker. Burada da çekme var. Burada da çekme var. Burada da çekme var. O zaman S harfi nedir? Düzgündür. E harfine bakalım. Bunlar birbirini çeker. Şurada itme ve çekme güçleri nedir? Eşittir. Aynı kalabilir. Çeker birbirini, bozulma olmaz. L harfine geldiğimizde bakın bunlar birbirini iter. Şunlar da birbirini iterler. O halde burada L harfinden kaynaklanan bir problem vardır. O da nerede vardır arkadaşlar? Bolu şıkkında vardır. Diğer bir soru. Şekildeki sabitlenmiş K ve M mıknatıslarının aralarına L mıknatısı şekildeki gibi yerleştiriliyor. Öğrenciler mıknatıs hareketleriyle ilgili aşağıdaki ifadeleri söylüyorlar. Hangilerinin söylediği ifade yanlıştır demiş. Hamza'ya bakıyoruz. L mıknatısı hareketsiz kalır demiş. Bakın arkadaşlar iter. Bu da iter. Yalnız şu aradaki mesafe daha az olduğu için buradaki itme daha fazladır. Onun için hareketsiz kalmaz. Yani Hamza olmayan şıkkımızı açacağız arkadaşlar. Yanlışı soruyordu. L mıknatısı bir yönünde harekete başlar diyor. Hayır, bir yönünde değil, iki yönünde harekete başlaması gerekiyor.
Evet, o zaman bakın Murat olmayan şıkkı da atacağız. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Çıkmış oldu. L mıknatısı iki yönde harekete başlar. Buna zaten doğru demiştik. Bizden yanlışları soruyor arkadaşlar. Şekildeki mıknatıs bobinine doğru yaklaştırıldığında lamba ışık vermektedir. Lambanın parlaklığını arttırmak için aşağıdakilerden hangileri yapılmalıdır demiş. Yani parlaklığın artması demek akımın artması demek arkadaşlar. Bobinin sarım sayısını arttırma olur. İçerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısı değişmiş olur. Yani her bir sarıma düşen çizgi sayısında değişiklikler olur. Olur. Mıknatısın yaklaşma hızını arttırma. Birbirine göre hareketli olmalı demiştik. Hız artarsa artıyor idi akım büyüklüğü. Mıknatısın büyüklüğünü arttırdığımızda da bu mıknatıstan çıkacak manyetik alan kuvvet çizgisi sayısı artacaktır. O halde bu da olur. Cevap olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Deniz diyeceğiz. Fen ve teknoloji dersinde bir grup öğrenci elektromıknatıs kullanarak zil yapmışlar. Ancak zilin az ses çıkarttığını gören öğrenciler elektromıknatısı güçlendirmeleri gerektiğini anlamışlardır. Buna göre öğrenciler aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Daha ince bir tel kullanmalı. Daha ince tel kullanırsa arkadaşlar direnç artar. Direnç artarsa akım azalır. Akım azalırsa mıknatısın gücü azalır. O halde bu uygun değil. Elektromıknatısın sarım sayısını arttırmalıdırlar diyor. Zaten elektromıknatısta sarım üzerinden bakın ne yapılıyor idi? Akım geçiriliyor idi. Şu içeride bir çubuğumuz olacak. Bu sarım sayısı arttıkça ne yapıyordu? Elektromıknatısın gücü artıyordu, bu olur. Paralel bir pil bağlamak. Paralel pil bağlama akımı değiştirmiyor idi. 7. sınıftan hatırlayacak olursak. Çünkü bunların ikisi tek bir adet neye özdeş oluyordu? Pile eşit oluyordu. Yani 10, 10 ise sonuç 10 çıkıyor idi ki bu da akımı değiştirmez. Sarım sayısını azaltıp arttırılmalı dedik. Tel kesit alanını azaltmalı diyor. Tel kesit alanı azaltılırsa direnç artıp akım azalıyordu. Buna da uygun değil demiştik. Buna göre cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Mıknatıslarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Doğru. Bir mıknatısın manyetik alan çizgileri N kutbundan S kutbuna doğrudur. Şöyleydi hatırlayacak olursak N'den S'e.
Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekebiliyorlar idi. İkiye bölündüğünde mıknatıs özelliğini kaybeder. Hayır, ikiye bölündüğünde bölünen her bir parça ne oluyordu? Mıknatıs oluyordu. Yani onu da çizi verecek olursak NS diye bakın. Her bir parça N ve S kutuplarına sahip mıknatıslardan oluşuyordu arkadaşlar. Aşağıdaki düzeneklerden hangisinde ampermetrede sapma görülür demiş ve mıknatısın hareket hızı demiş arkadaşlar. Bakın burada hareket yok. Şurada hareket yok. Burada görüldüğü üzere arkadaşlar Denizli'de hareket nedir? Vardır. O halde kesin en net görebileceğimiz nedir? Denizli'dir. Şurada bakın hareketle alakalı bir şey tam söylememiş. Ama bunun daha ziyade bobine yakın olması ne yapıyor? Gerekiyor. Buna göre cevabımız Denizli olacak. Hareket ettikçe bu bobin içerisinden geçen kuvvet çizgisi sayısı ne yapacaktır? Değişecektir arkadaşlar.